Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yine e, dün araba oyunu oynayacağım demiştim. Taksi yükledim. Araba oyunu nasıl olsa. Yeni açıyorum daha. Arkadaşlar buna şöyle bir ismimizi yazalım. Müzik güzelmiş. Ali Mert Avlar. Evet. Great. Şuna basalım hadi. Hmm. Play diyelim. Oynayalım bakalım nasıl oyun. Sabah sekiz daha iyi olur değil mi? Bu müziği sevdim ha. Hadi bakalım araba oyunu. Hadi bakalım taksilik. Ee, direksiyonu ben daha çok seviyorum. Hı. Heh, bu. Tamamdır. Anladık. Kırmızı ışıkta durmamız gerekiyor herhalde lan. Dur biz nereye gidiyoruz? Lan. Ya frene basamıyorum. Niyeyse fren çok yakın geliyor. Aa arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Dur şu kamerayı. Dur yasak dur. Arabayı şuraya durduralım. Kemer tak değil mi? Silecek. Bu ne? Boşver bunu. Arabayı stop ettik. Çalıştırdık. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Burada dörtlü var. Yanıyor mu? Yanıyor. Tamam. Bu el freni herhalde. Güzel. Far bu da. Tamam. Bir de sport var. Dur şunu nereye alalım? Şunu tam üstümüze alalım. Evet. Şimdi bakalım. Lan polise çarptık. Kaç lira? yirmi lira. Ya da şu sportu direkt basalım şöyle. Ha. Geri.
Legendary performance. The taxi drivers are one of the best in the Future Hall of Fame.
Allah'ım ben bunu süremiyorum.
Rock Radio eighty-nine point two.
Lan ön, ön kamera. La ön kamerayı göremiyorum. Abla düşmedi. Çarptık bunu. Ön kamera nerede ya?
Ön kamerayı, ha burada bir tane müşterimiz var. O abla. Bir şey yok, bir şey. Bin abim. Gel bir.
Hey!
Bindin mi lan? Yeah. Nereye götürüyorsun? Heh, tamam. Ben aşağıda şey var. Harita var arkadaşlar. Ben polise çarpıyorduk ha. Şuradan sola.
Legendary performance. The Taxi Drivers are one of the best bands right now.
Evet, çöp arabası bir çek.
Future Hall of Famers. Rock Radio eighty-nine point two.
I hope I can make it in time.
Yeşil ışık. Buradan sağa dönüyoruz. Yeşil ışıkta hemen geçelim şuradan. Dümdüz gidiyoruz.
You're driving like a maniac!
Makas atayım mı? Bak bak. Maganda. Ben dur. Şuradan sağ sola. Hemen şuradan da sağa.
Are we lost?
Ya, aman geç. Bunun kaç dakikamız kaldı? iki dakikada. Oho, yetişiriz. Çarpmadık da. Devam hadi. Ha, şuraya tamam. Şöyle abim.
How much longer?
Buyur abim, iki yüz altmış altı lira. iki yüz yetmiş altı lira. dört yüz on dört lira aldık lan. Tamam. Güzel. Güzelmiş lan o. Kestik. Arkadaş orada kapat yazıyormuş. Pardon. Geri açtım hemen. Şimdi nereye gitsek? Öyle gezelim, kesinlikle birisi karşımıza çıkar diyecektim.
Welcome to Rock Radio eighty-nine point two,
I need a taxi.
Evet.
the best selection of rock tunes.
Gel.
If it ain't heavy, we ain't playing it.
I hope I can make it in time.
Lica. İçeriden daha iyi lan. Heh. Götürüyorum ablam. Usta şoför var burada. Ama kırmızı ışığı boşver.
Hurry up!
Direksiyon iyi çevriliyor ha. Şöyle şöyle sağ. Lan. Ya aga niye hemen durursun ki? Niye? Sana şuradan bir basacağım. Ha, ha yine yirmi yedik.
Down.
Kaça gidiyorum lan? yüze gideceğim. yüze geçtim.
I love your car.
Allah şuradan sol döneceğiz. Güzelmiş ha. Vallahi sevdim oyunu. Ben bunu arkadaşlar biz bunu bayağı oynarız bu arada. Evet hadi. Arkadaşlar bu oyunu hemen silmeyeceğim. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu oyunu nereye kadar giderse oynayacağım. iki yüz elli bir lira tuttu. Sağ köşede yazıyor. Uf, araba McLaren lan. Şu arabanın markasına bakın önümüzdeki. McLaren'da arabanın. Şuradan abi şöyle bir geçsem şöyle.
I love your car.
Hadi ablam in. Kaç lira? dört yüz on iki lira. Tamamdır. Evet ablam. Kesti. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Bakın sizin de yirmi liranıza başlayacağım. Hep de yirmi lira gidiyor ya. Ya abla bir çek. Uy, arabanın markasına bak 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 bak. Önümüzdeki arabaya bak. Aa. O arabaya çarpsam kaç lira yazar ki? Gene yirmi lira yazar bence. Ya. Aga kırmızı ışık diye bir şey yok benim için.
There's so many.
Şuradan geçelim şöyle. Gel abim.
Legendary performance.
I like your car.
The Taxi Drivers are one of the best bands right Future Hall of Famers.
Hadi bakalım. Evet. Mik. Mik abim nasılsın?
Rock Radio
Sure this is the fastest route?
İyisin herhalde.
eighty-nine point two.
beş dakika nereye gidiyorsun lan sen? Abo. Hadi hayırlısı. Lan çıkmaya basamıyorum. Heh, bastık. Hadi bakalım bu baz bize bayağı iyi para verir ha. beş yüz lira falan verir. İyi sürmeme bak.
My life is flashing before my eyes.
Abi seni şuradan bir sağlayayım. Uf, makas gördün mü makası?
Are we there yet?
Kırmızı ışığa hiç ceza yaz... Lan lan. Valla kırmızı ışığa hiç ceza yazmıyor arkadaşlar. Hemen sola dönelim.
Bekleyin abim. İyi misin? Beklemeyeceğim. Dümdüz. Dümdüz. Ya motosiklet bir çek. Hayır.
Where did you learn to drive?
Bir şey bir şey. iki yüz iki lira. Herhalde beş yüz lira tutmayacak. Şuradan geçebilir miyim lan? Bak, aa bana yol veriyor. Helal abim. Işıkları açalım mı artık? Şu kamerayı bir çek. Şuradan ışığı aç. Tamamdır. Bas yavrum. Arkadaşlar bugün okulda bir eğlendik. Son etütte. Lan arabanın içinden geçeceğim lan.
I hope I can make it on time.
Gidiyordu. Kadını gördünüz mü? Bugün son etütümüz vardı arkadaşlar. dokuzuncu ders. O zaman e, dokuzuncu derse girmedik derse. E, spor salonuna çağırdılar. Spor salonunda da e, müzik söyleyecekmişiz. Biz de benim arkadaşlarımla bir geldik arkadaşlar. Bir söyledik var ya. Herkes bizi alk- alkışladı bildiğiniz. Herkes ama.
Are we there yet?
Bütün okul, okuldaki beşinci sınıflar. Evet, yerimiz bura. Getirdim. Mark abi. Mark mıydı? Mark, Mike de herhalde. dört yüz yirmi dört lira. Ver abim. Biraz da kesin reklam girecek. altı yüz otuz altı lira mı? Evet. Evet, kestik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Başlattık. Şuradan bir dönelim. Arabadan çıkma yok mu? Şöyle park ettik. Uf, iyi park ettim ha. Gece gece çalışıyoruz ha. Polis abim. Lan.
Legendary performance. The Taxi Drivers are one of the best bands right now. Future Hall of Famers. Rock Radio eighty-nine point two.
Allah Allah, üstüme üstüme geliyor ya. Lan ya polis abi gitsene ya. Ya senin dat datına da başlayacağım ha. Git işte. Bekliyor ya. Salak. Şurada araba yıkama yeri vardır. Fış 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 yıka. Ee, kli sekiz lira. Of tamam. Yıkanıyor mu lan? Oo.
Şimdi buna sekiz lira mı gitti? Bence işten sürmesi daha mı iyi? Şuradan dönelim. İşten daha iyi ya. Bu ne lan? Niye kırmızı?
Taxi. I need a taxi. Hi, how are you?
Evet abim. Jason. Yes abim. Nereye gidiyoruz abim? Kaç? iki dakika.
Rock Radio eighty-nine point two,
Tamamdır abim. Hemen götürüyorum seni.
I
pedal to the
Uça
hope I can
metal.
uça.
make it in time.
Hı hı hı. Evet. Haydi. Hızlı hızlı. Hı hı hı. Bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza.
People are driving like a maniac.
Şu anda kuralları aşıyorum. La polis. Aa, yavaş. O bu. Bas bas, burada bir şey yok. Bir önüme bir çıkın var ya.
I hope I can make it on time.
Sola devam. Lan. Sağa döneceğiz şuradan. Hemen şuradan dönelim. Evet abi, senin bitiş yerin nerede ya?
Hurry up.
Üf be, ne güzel sürdüm lan. Buyur abim, dört yüz elli üç lira. Bu bize altı yüz lira, sekiz yüz lira falan gelir. altı yüz lira. Kestik galiba. Evet kestik.
Radio eighty-nine point two.
Başladık.
Now for a classic driving tune for all the motorheads out there.
O orada bir tane ablamla erke-, erkek kesim var.
Keep the pedal to the metal.
Da kızmış. Selam ablam. Nereye? Ha? Garaja gidecekmişiz. Gidelim. Kaç liramız var? altı bin dokuz yüz on üç lira. Bu araba kaç lira? üç bin lira. altı bin liramız var bizim. yedi bin elli lira. Bakayım iyi araba var mı ya? B M W sekiz bin lira. Uy. Bu arabayı almamız yok mu lan?
Durun ben B M W'yi alırım var ya. Şuradaki B M W'yi alırım mı? Ya da hangisini alsam? Şu ne? Bu Skoda herhalde. Skoda herhalde, bilmiyorum. Evet öyle benziyor. Golf. Honda. Araba markalarını vermemiş. Fiat. B M W. Kesinlikle B M W. Tanırsınız. Ben şunu mu alsam? yedi bin sekiz yüz lira alamayız ama. Ben şu B M W'yi alacağım. sekiz bin dokuz bin lira. Tam dokuz bin. Hadi bakalım. Parmak kaşınıyor. Evet. Bastık ve devam. Play diyelim durumla. Akşam başlayalım mı diyeceğim. Yok. sekizde yine başlayalım. Sabahtan akşama kadar. Sportumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şu benim ekranımın olduğu yerden. Kemerimizi taktık. Ve sürmeye başladık işte. Ne? Yağım bitmiş, benzin bitmiş ne? O hemen. Hemen çıktı. Gel abi gel. Seni ezeyim mi? Gel gel. Kesin yine reklam gelecek.
Wow, your car is cool.
Ha, bitişte geliyor ben. Evet, iki dakika tamamdır hemen. Hı. Evet. Koş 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 koş.
Die today.
Koş diyorum ya. Kaçta gidiyorum lan? yüz yirmi ile gittim. Freni ya. Lan lan lan. Lan lan senin ben. Oho, nasıl hızlı getirdim lan öyle. Kestik. Başlattık.
Rock Radio eighty-nine point two, pedal to the metal.
Gel abi. Ablaymış lan. Lan. Ablaya çarptık otuz eksi otuz yedik. Tüh. Kılarız diyeyim. He, anladık. Nereye götürüyorum lan seni? Ha, geri istiyorsun. Ha, giderim ya. Ya senin.
Nın nın. Evet. Bu, bunu da yapıp bitiriyorum arkadaşlar.
Are you nuts?
Lan.
Is it usually this crowded?
Çarptık. Lan geri diyorum. Allah. Basadı pas. üç dakikamız var. Kesinlikle yetişir. Şu an hiç konuşmuyorum. yüz kırkla gidiyorum çünkü.
Are we there yet?
Dön.
You're you're gonna get us killed.
Oho. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.